Merhaba arkadaşlar, bugün PES'te yeni bir maç yapacağız. Bu benim ilk PES maç videom olacak. Evet, gördüğünüz gibi adamın takımı V C, benim takımım. Kaptan Koulibaly yaptım çünkü Koulibaly çok iyi top alıyor. Evet. Yarım saatte açılır şimdi oyun. Evet, sonunda açılmayı başardı. Futbol stadyumu ben Nef Arena yapmayı planlıyorum. Ya da Old Trafford. Bilmiyorum. İkisinden birisinde kararsız kaldım. Bunun sesini az çok kısalım. Hatta full kısalım. Şimdi Hakan Çalhanoğlu maç başladı. Ansu Fati. Ansu Fati. Çok hızlı Ansu Fati. Ansu Fati. Ansu Fati. Kaptırma koçum. Halal. Hakan'la şut çekmek istiyorum ama Hakan'ın dört şutu da direkte patlıyor. Yani o yüzden Hakan'la her şutum direkten döndüğü için vurmak istemiyorum Hakan'la. Tagliafico, Ansu Fati'ye, Ansu Fati, Johnson Ansu Fati'ye, Ansu Fati topu kaptırma, helal koçum. Çok iyi Hakan, vursam Messi'ye çarpmaz inşallah. Hakan vurdu. Kaleci. Hakan Çalhanoğlu vurdu. Ben pek göremedim ama kaleci son anda uzandı diye gördüm. Kaleci kimdi? Hatırlayanlar yorum desin. Şimdi Azpilicueta indiremedi. Kylian Mbappe. Of. İyi yırttık. Mbappe yapsa takardı. Alisson, Koulibaly, harika bir pas olmasını istiyorum. Şöyle çok güzel pas. Muhammed Salah çıkar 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 çıkar. Bu top çıkar. Hakan Çalhanoğlu bıraktı. Tagliafico. Koulibaly. Benakker miydi neydi onun adını pek hatırlayamadım ya, unuttum. Eskiden bende vardı. Ansu Fati. Harika pas. Lewandowski. Lewandowski aradan geçemedi ya. Abi keşke vursaydım ya da aşırtmalı, aşırtmalı pas atsaydım. Pedri. Hakan Çalhanoğlu acımayacak Hakan. Bu maçta inşallah tabii. Pedri. Pedri bıraktı. Zaniolo. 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 Hakan. Hakan. Tagliafico. Orta gelir mi? Ortadan gol gelir mi daha doğrusu? Orta kesin. Gol bakalım. Gol kesin. İşte bu. Gol Robert Lewandowski. Ballon d'Or'suz kral. Robert Lewandowski. Harika bir kafa vuruşu. Ben şaşırdım ilk önce kendi kalesine attı diye. Çünkü buradan öyle gözüküyor ama Lewandowski son anda kafayı, hani sincaplar hani yani bir şey olur ya, her şeye burnunu sokan, aynen öyle oldu. Burnunu çok iyi soktu. Kafayı çok iyi götürdü. Ben okulda böyle gol atsam var ya, ne mutlu olurum.
Ben Akar. Hop, top şova. Arkadaşlar isimleri pek iyi okuyamadım, o yüzden kusura bakmayın. Alisson, Koulibaly, Tagliafico, Ansu Fati, Hakan Çalhanoğlu, Türk Kral, Inter'de maşallah döktürüyor. Ansu Fati'den orta gelir mi? Bence Ansu Fati'den orta gelmez. Ya abi, ben kafa vuracak zannediyorum ya. Abi niye böyle oluyor hep ya? Ben kafa tam bak arkadaşlar, ben tam kafa vuracağım diye çok heyecanlanıyorum. Tamam mı? Hadi kafa vur, hadi kafa vur. Bir basıyorum sarıya kadar gidiyor. Tamam mı? Bir bakıyorum rövaşata vuruyor, öyle vuruyor, bilmem ne vuruyor. Gol yemeyelim. Messi küçük enişteden. Vallahi kaleye gitse gollü. Şey, Lionel Messi'nin golü çok iyi bir goldü, hatırlayanlar vardır. Fransa'nın şampiyon olduğu golü o atmıştı. Belki de eğer o gol atmasaydı şey olacaktı. Şampiyon olamayacaklardı. Koulibaly ama zaten mükemmel takım var arkadaşlar. Yani öyle bir takımda şampiyon olamazsan ne bileyim. Koulibaly hop, harika bir pas. Aynen öyle. Harika bir pas. Koulibaly'den Koulibaly'ye pas. Muhammed Salah. Salah o topu kaptırır. O topu kaptırır. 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 Ben dedim. Ben Salah'a pek güvenmiyorum. Hatta hiç güvenmiyorum ben Salah'a ya. Ya ben nedense Muhammed Salah topu ayağına aldığı anda ben hissediyorum ki gol yiyeceğiz. Yani gol atamayacak. Topu kaçıracak. Yani mesela hep bomboş pozisyonları hep o kaçırır. Bak ben çok iyi bilirim. Kaçırır. Ee, şimdi arkadaşlar ben şöyle daha hızlı. Coman. Bilenler bilir. Bilenler bilir. Bu, bu arada Coman tarihe geçmişti Bayern Münih'in bir maçında. Hani yirmi saniye falan on iki kişi oynamıştı artık Bayern Münih. Azpilicueta. Ansu Fati. Haydi pasını at. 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 Lewandowski kaçmıyorsun ki kankacığım. Aha Lewandowski. Çek. Çek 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 çek. Aç ortayı. Korner. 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 Şimdi, şimdi kim açıyor? Eğer Hakan açıyorsa harika. Hakan'ın cımından güzel bir orta. Lewandowski burnunu bu sefer sokamadım ya. Pas mı verseydim? Keşke. Mayor, Mayor, Yor. Uf, Pedri'yi bacak araydın kanka. Kusura bakma ama kariyerim burada bitti. Ansu Fati, Ansu Fati, Ansu Fati. Harika bir futbol gösteriyoruz. Harika, harika. Şu an herkes bize hayran.
İndir, indir lütfen indir. Abi. Ben hacker. Aa Hakimi. Aqua Hakimi. Aqua Park. Lewandowski'ye topu alır ama şu pozisyondan gol gelmez ki. Oo, Robert Lewandowski. Ben bundan sonra Robert Lewandowski'ye kime benziyor lan? Lewandowski kime benziyor? Ben Lewandowski'ye burnunu sokan adam diyeceğim. Her şeye burnunu sokan. Burnunu sokan adamdan harika bir gol. Skor iki sıfır. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Aslında ben, ben, ben primci değilim arkadaşlar. İster olun ister olmayın. Bana hoş yani. Sıkıntı yok. Ben video çekerken de eğleniyorum. Yeter ki izleyin. Forlan, Lionel Messi, Nakamura. Abi ben gol yiyeceğim gibi hissediyorum. Adam ne biçim çevirdi ya. Pedro bacak kara yemeyecekti arkadaşlar. Bizden sana söyle. Benden size söylemesi. Arkadaşlar vallahi Çaykur Rize Çaykur Rizespor mu? Fenerbahçe döktürüyor ha. Ama şampiyon Trabzonspor. Ben bu arada Galatasaray'ı tutuyorum arkadaşlar. Ben Galatasaraylıyım. Ama yani Trabzonspor'da tutmuyor değilim. Tutmuyor değilim gerçekten. Ben yani benim ne bileyim ya, Trabzonspor aslında tutulmayacak takım değil arkadaşlar. Ama yani ben şu konuda şöyle söylemek istiyorum. Trabzonspor bence Kayserispor maçını rahat bir şekilde alamaz. Yani Kayserisporlar içinde bir hırs geldi gibi düşünüyorum. Çünkü hem bakılırsa sus. Hem bakılırsa şey oluyor yani, e, Kayserispor biliyorsunuz ki ilk maçta son dakikalarda gol attılar. Ben ben o maçı izledim. Yani gerçekten çok zorlandığını gördüm. Bayağı bir şut çektiler arkadaşlar ya. Yani olsa penaltı olsa penaltıyı kaçıracaklar. Öyle söyleyeyim. Aqua Hakimi. Orada hat-trick. Hayır, hat-trick gelmedi be. Arkadaşlar ben bu arada O S M'de oynuyorum. Yani O S M videosu da gelecek. Ondan sonra ya, siz bana yorumlarda yazın, tamam mı? Söyleyeyim bir tane oyun. Ben yükleyeyim oyunu. Hop deneyip oynayayım. Hep bu arkadaşlar bu oyun yani siz PES iki bin yirmi bir mi oynuyorsunuz? yirmi iki mi oynuyorsunuz? Ben yirmi ikiye geçmem büyük ihtimal ya. Uy aga be. Dedim gol. Vallahi konuşurken özür dilerim, çok konuştum. Lewandowski'nin böyle bir golü var. Arkadaşlar Lewandowski'nin böyle bir golü var. Ben size bunu atacağım. Birkaç birkaç dakika sonra falan atarım herhalde YouTube'a. Ama ilk önce şu videonun büyüklenmesini bekliyorum. Arkadaşlar bak lütfen videolarımı izleyin ya. Harbi. Bir tek izleyin. Ben başka bir şey istemiyorum. Zaniolo'dan mükemmel pas. Robert Lewandowski. Lewandowski. Hat-trick'e koşuyor. Aa!
Hayır. Hayır. Mayora nasıl gol atamazsın Lewandowski ya? Abi daha on on beş dakika daha olsaydı ben Lewandowski... Oha. Pedri valla bugün futbolu bırak abi. on on beş dakika daha olsaydı ben Lewandowski'ye bir hat-trick yapmasını bilirdim de. Yok ki arkadaşlar, ne yapacağım? Abi ya keşke böyle altı dakika değil de yedi sekiz dakikalık da olsa, yani atıyorum bir saatlik falan da olsa. Oyuncu derece, derecelerinde Lewandowski birinci, Tagliafico ikinci, Ansu Fati üçüncü. Diğer oyuncular ekranlarda arkadaşlar. Kulübeli niye bu kadar kötü oynuyorlar? Maçı iki sıfır kazandık. Arkadaşlar kanalıma like atmayı unutmayın. Bay bay, sizi seviyorum.